H S B C internet bankacılığı ve mobil bankacılık girişlerinde kullandığınız parolanızı unutmanız durumunda anında şifre uygulamasıyla tekrar kolayca parola oluşturabilirsiniz. H S B C internet bankacılığı giriş ekranında yer alan Parolamı Unuttum yönlendirmesini seçin. Kredi kartınızın ya da banka kartınızın numarasının son dört hanesini ve cep telefonu numaranızı girin, ardından Devam butonunu seçin. Kartınızın şifresini ve kartınızın arka yüzünde bulunan üç haneli C V V iki numarasını girin ve Devam butonunu seçin. İlgili ekranda kullanıcı kodunuzu görebilirsiniz. Yeni parola butonunu seçerek devam edin. Onayla butonunu seçmeniz durumunda parolanız sistemde kayıtlı cep telefonunuza S M S ile gönderilecektir. H S B C internet bankacılığı ve mobil bankacılık kanallarına giriş için gerekli olan parolanız sistemde kayıtlı cep telefonunuza gönderildi.